Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün gördüğün parama da bakarsanız ve VIP seviyeme de bakarsanız ne yapacağımı az çok anlamışsınızdır belki. Bugün yeni gelen Volvo'yu alacağız. Şimdi garajımıza gidelim. Garaja giderken burada bir tamamlanan işleri paneli hatası var. Burada gelmedi. O videoyu da çektim bu arada. İ butonuna koyarım. Sürekli tamamlanan işler paneli çıkıyor. Buradan Avrupa showroom'umuza gelelim ve şu güzel 160'lara gelen çekicimizi alalım. Acayip merak ediyordum ve VIP seviyemi yükseltemedim. Pardon bu arada. Galiba sizde bayağı bir sarsılma oldu. Şu tamamlanan işler panelini bir giderip geleyim. Evet, giderip geldim. Şimdi şu güzel çekicimizi alalım. Fakat almadan önceki duyduğum yorumları söylemek istiyorum. Hızı mükemmelmiş fakat manevrası berbatmış. Öyle duydum. Fakat yani şöyle bir çelişki olması normal bence. Hızı yüksek olup da dönemeyebilir yani bu doğal olarak. Yavaşken dönüyordur gibi geliyor ama şimdi deneyeceğiz. Torku falan acayip efsane bir şey bu ya. Hemen alalım bunu. Nereye alalım? Türkiye'ye alalım. Nereye alacağız başka? Şöyle işlerimize gelelim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni takip edenler için de katıl butonu eklendi. Onu da söyleyeyim. Fiyatları gayet uygun bir şekilde ayarladığımı düşünüyorum. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Şu an online'dayım fakat online'a girip oyunu kastırmak istemiyorum. O yüzden hemen açıp geleyim oyunu tekrardan. Evet, şimdi nakliye borsamıza geldik. Şuradan güzel bir 735 kilometre bence güzel. Parası da idare eder. Evet, teklifle biraz uğraşacağız gibi duruyor. 8400, Allah Allah. Biz burada bayağı uğraşacağız galiba. Şöyle süresi bu yatı götürürüm ben ya. İnşallah bir teklif yarışı olmaz. Ya Allah Allah. Alacağız bunu inşallah. Ve bu arada yapmamı istediklerinizi de yazabilirsiniz. Ya da hangi ne çekelim Truck Simulator Ultimate'de gibi şeyleri de yazabilirsiniz. Mesela hangi çekiciyi denenmesini istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Ya da hangi ülkeye gidilmesini istiyorsanız falan hepsini yazabilirsiniz. Derken bu tamamlanan işler yine geldi. Şimdi çok gidermek. Ben şuradan başlayalım. FH 2021'imiz ile. Gerçekten acayip merak ediyorum şunu ya. Efsane bir şey bekliyorum yani böyle. 1376 kilometre mi? Şöyle içine gelelim. İçi idare eder. Kasmasın diye ortaya aldım. Bakalım gerçekten de 160 yapacak mı? En çok merak ettiğim şey o zaten. 160'ı duyunca bir inanamadım ilk başta. Ama yapıyordur inşallah ya. Parasının hakkını versin ya. Evet, yatı aldık. Ne oluyor lan? Bu arada modifiye yapsam mıydım diye düşünüyorum ama böyle modifiyeler benim çok hoşuma gitmiyor ya. Modifiye yapmak bana çok cazip gelmiyor. Orijinallik benim için daha önemli ya. Dönelim sağa.
Oğlum dorse çok uzun ya. Bu dorse biraz sıkıntı çıkaracak gibi geliyor. Birazcık ses açalım. İnşallah sesim net geliyordur. Oyunun sesi de çok basık değildir. Aslında bunu manuelde rahat sürebiliriz çünkü devir gözüküyor altta rahat bir şekilde. Mercedes'te falan deviri göremedim. Manuelde biraz yani sesi fulllemeniz gerekiyor. Orada freni de sağlam ha. Bunun manevrası iyi bu arada. Yani 160'ı dönmeye çalışırsanız yıkılabilir tabii ki de. Doğal olarak. Acaba hangi yolda 160 yapacağız onu merak ediyorum ben. Evet, manevra kötülüğünü biraz hissetmeye başladım. Dönmüyor. Kayıyor gibi sanki böyle yolda. Yağ gibi. Bu 160'ı nasıl görecek ya? Oha lan, kaç tur döndü direkt. Ya ben bunu çok 160'ı göreceğini düşünmem ya. İbrede bile 140 gözüküyor. Hop. Anasını şeyini gördük. Kendi şeridinizden gidin arkadaşlar. Sonra benim gibi tersten görmeyin. Acaba güncellemeyle falan düşürdüler mi diyeceğim. Düşürseler görürdük. Dorseyle bu yoldan nasıl geçeyim ben ya. Kornasına bakmayı unut. Kornası idare eder. Normal bir tır kornası gibi. Ben manevrasını sevdim biraz ya. Yani hızı düşükken bayağı iyi dönüyor. Her manevrası iyi dediğimde bir şeyler oluyor buna. Az önce yoldan çıktık. Mikrofonu biraz yaklaştırdım. Umarım seste çok bir değişiklik yoktur. Şuradan bir yardırayım diyeceğim. Yardıramıyorum ya. Ama arasına girerim diye düşündüm, giremedim. İkisini de yıktık. Ya ben şunu da 160'ı görmek istiyorum ya. Yani 160'ı yarışta görmüyordur herhalde. Çünkü <clears throat> Ford bile görüyor zaten 180'i falan yarışta. Ama 10 dakika oldu, daha 900 kilometredeyiz. Bu arada gerçekten manevrası berbat. Çeyrek döndürüyorum, onda bile zor dönüyor. Neredeyse kıpırdamıyor ya. Şuna bak ya. Bu arada bu 160 falan görmüyorum. Bence. Bu abi 124'te kaldı bu ya. Bir de hızı çok iyi falan diyorlar. Ben galiba bunu geç aldım. Çünkü şimdi merak ettim. Durdurdum, izledim. Adamlar 130 falan çok rahat çıkıyor. Bu 120'yi zor görüyor. Ya da yük mü ağır diyeceğim. Oyunun mekaniği yüke göre çalışmıyor. Bilmiyorum, çok saçma ya. O kadar para veriyorsun yine aynı hız yani. Bilmiyorum. Tuhaf oldum yani. Dolandırılmış sayıldı. Bu Zuuks Games niye olduğu yerde durmuyor ki? Sal işte, kurcalama hızını. Adamlarınki 2-2 artıyor 120'de. Bu 1-1 anca artıyor. 123'ün üstüne zor çıkıyor. Vallahi şu an videoyu kapatasım geldi. Bu arada bilerek vurdum. Dönmeyeceği belliydi zaten. Ben hiç yük teslimatı falan yapmayacağım. Direkt yarışa da bakacağım. 200'ü geçiyor mu ona bakacağım. Merak ediyorum çünkü şu an. O duyguyu üstüne atmam lazım. Evet, yarış başlıyor şimdi. Bir tane daha adamda F21 var.
Yemin ederim pişman etti aldırdığımı. Aldığımı pardon. Burada 200 görmezse daha da pişman olacağım bu arada. Arap'ta ne var beni geçiyor. Hepsi yattığını anladık ki bu işte. Evet, az önce de gördüğünüz gibi 200 görmedi. Ben bunu satarım, almayacağım da. Almayın, hiç gerek yok. Hatta F16 daha iyi. Hiç kurcalamayın bile. Zuuks Games'in de burada Allah'ım ya niye böyle, niye dokunuyorsun kardeşim? Al, yapmışsın 1 milyon neredeyse fiyat vermişsin. 120 basın. Ne anladım ben bu işten? Mercedes'i de aynı, osu da aynı, busu da aynı. Hatta bakacağım şimdi aynı mı değil mi? Mercedes'in fiyatına bakacağım, bir de öbürünün fiyatına bakacağım. O 910K. Mercedes 700K. Birinin motor gücü 510, birininki ya anlamadım ben bu işi. F16 kaç acaba? F16 500. Ya çok salakça iş yapıyorlar. Yani şu şoför sistemleri falan insanı daha da sinirlendiriyor da. Silerim ben bunu yakında muhtemelen. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.